Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün 3 Şubat günlerden Cuma. Haftanın son gününde gündem başlıklarıyla sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak siyasi değil milli vizyon başlıklı haber bizi karşılıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye yüzyılını siyasi değil milli bir vizyon olarak gördüklerini vurgulayarak 85 milyona bu milli vizyona sahip çıkması çağrısında bulunuyorum dedi. Erdoğan, Afyonkarahisar Şuhut yolu açılış törenine canlı bağlantı ile katıldı. 2023 yılında ülkenin bölünmüş yol uzunluğunu 30 bin kilometreye çıkarma hedefine biraz daha yaklaşıldığını söyleyen Erdoğan, göreve geldiklerinde ülkenin bölünmüş yol uzunluğunun sadece 6100 kilometre olduğunu belirtti. Erdoğan, 20 yılda yaklaşık 23 bin kilometre yeni yol yaparak bu rakamı 29 bin kilometreye yaklaştırdıklarını kaydetti. Hemen altındaki haberimize bakalım. Yeni bir psikolojik harp. İçişleri Bakanı Soylu, konsoloslukların kapatılmasına ilişkin Türkiye'ye karşı psikolojik harp yürütülmektedir. Çok net ve açıktır her şey. İstikrarlı bir Türkiye olmasında ne olursa olsun anlayışıyla hareket edilmektedir dedi. Sıradaki haberimize bakacak olursak EYT'nin maliyeti 255 milyar TL. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, EYT'nin bütçeye maliyetini de bu yıl için 255 milyar lira olarak hesapladık. Kasada hazır duruyor. Buna KGF kefaletleri dahil değil dedi. Bir diğer haberimizin başlığı ise Hürjet motorunu çalıştırdı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet'in motorunu çalıştırdığını belirterek artık sıra uçuşta ifadesini kullandı. Geçelim bir diğer haberimize. AYM'de yeniden Arslan dönemi. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın görev süresinin 13 Şubat'ta dolması nedeniyle Yüksek Mahkeme'de başkanlık seçimi yapıldı. Görev süresi biten Arslan yeniden aday olarak 8 oyla seçildi. Ve gizli zam takibe alındı. Özel okulların eğitim giderlerinin dışında zorunlu olarak sosyal etkinlik ve genel gider kalemleri altında ücret talep etmesine dair veli şikayetleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından değerlendirmeye alındı.
Gözlerimizi Nilüfer'e çeviriyoruz. Öğrencilere ulaşım desteği. İkameti Nilüfer'de olan üniversite öğrencilerinin 160 bin işlik Burulaş Öğrenci Abonman birinci tip kartının ulaşım masrafları Şubat-Haziran ayları arasında Nilüfer Belediyesi tarafından karşılanacak. Ve yürekleri ısıtan vefa. Bursa'ya yürekleri ısıtan bir vefa örneği yaşandı. Kentte bir köpek kendisine 3 ay önce bakmaya başlayan bedensel engelli Arif Korkmaz'ı saatlerce hastane önünde bekledi. Bir diğer haberimiz gündüz kayak, gece ateşbaşı. Kış turizminin önemli merkezlerinden Uludağ'da tatilciler gündüz kayak, gece ise -10 derecede karların üzerinde yaktıkları ateşlerde mangal yapıp saatlerce süren sohbetler yapıyor. Sürmanşetimize bakacak olursak Bursa'da lüksün yeni adresi başlıklı haber yer alıyor. İnşaat ve gayrimenkul sektörünün önde gelen isimlerinden biri olan Atış Şirketler Grubu, Bursa'da hayata geçirdiği Downtown projesiyle dünya markalarını Bursa'ya getiriyor. Gazete Bursa'dayız. Gazete Bursa'nın bugünkü manşetinde ise Bursa'da birinci parti olacağız başlıklı haber yer alıyor. İYİ Parti Bursa'da devir teslim töreni gerçekleşti. Hasanoğlu Türkoğlu'ndan görevi devraldı. Mazbata törenine katılan İYİ Parti sözcüsü Zorlu, biz Bursa'da birinci parti olmaya kesin adayız dedi. Hemen altındaki haberimize bakalım. En adil altyapıyı kurduk. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ülkemizin en doğusundan en batısına, en kuzeyinden en güneyine kadar istisnasız her karışını kucaklayan bütün yatırımlarımızla Cumhuriyet tarihinin en adil, hakkaniyetli, eşitlikçi, siyasi, ekonomik, sosyal altyapısını kurduk dedi. Sıradaki haberimiz ise Erdoğan'a 24 yıl öncesinden hediye. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ziyaret eden Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır, Erdoğan'ın 19 Ocak 1999 tarihinde Kestel ziyareti sırasında çekilen fotoğrafını ve günün gazete manşetinin yer aldığı tabloyu hediye etti. Sürmanşetimizde ise Akşener'den taziye ziyareti başlıklı haber var. İYİ Parti lideri Meral Akşener kimseye haber vermeden geldiği Bursa'da silahlı saldırıda hayatını kaybeden eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in baba ocağını ziyaret etti. Ankara'da uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybeden Eski Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı ve Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sinan Ateş'in baba evine taziye ziyaretinde bulunan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, olayın takipçisi olacağım dedi. Basına kapalı gerçekleştirilen ziyareti İYİ Parti Bursa Milletvekili İsmail Tatlıoğlu, İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu ve partililer katıldı.
Bir diğer gazetemiz olan Meydan Gazetesi'ne bakalım. Meydan Gazetesi'nin manşetinde ise işte stratejik yol haritası başlıklı haber var. Bursa'da her sektör için stratejik yol haritası belirleniyor. Bursa Ticaret Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay, 2013 yılında stratejik projeleri hayata geçiriyoruz. Günü kurtaran değil, geleceği inşa eden olacağız dedi. Mevlana'da ödül töreni başlıklı haber var şimdi. Osman Gazi Belediyesi'nin Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle edebiyat dünyasına yeni eserler kazandırmak ve gençlere Mevlana sevgisini aşılamak adına bu yıl 12.sini düzenlediği liseler arası Mevlana Şiir Yarışması'nın kazananları ödüllerini düzenlenen törenle aldı. Ve Tarım Cebimde keyifler yerinde. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Tarım Cebimde mobil uygulamasını ilk bir ayda 100 bin aşkın kullanıcı mobil cihazlarına indirerek kullanmaya başladı. Bir diğer haberimize bakalım. Molla Fenari Ödülü Doktor Şengül'ün. Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ve Bursa İlahiyat Vakfı'nın düzenlediği Molla Fenari İslam Araştırmaları Ödülleri törenle sahiplerine verildi. Sürmanşetimizde ise EYT'de son viraja girildi başlıklı haber var. Milyonlarca kişinin merakla beklediği EYT düzenlemesinde son viraja girildi. Kanun teklifi Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nca görüşülmeye başlandı. Muhalefet milletvekilleri düzenlemenin eksik olduğunu belirterek protesto etti. Ve bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.